Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle ördek tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için ördeğimin but ve kanat kısmını kullanıyorum. Dilerseniz ördeğin göğüs kısımlarını, bütün her yerini kullanabilirsiniz. Dilerseniz tüm ördek olarak da yapabilirsiniz. Tavamı önceden kızdırdım ve ördeklerimi içerisine aldım. Derili kısımları alta gelecek şekilde ördeğimi tavama yerleştirdim. Bunun için yapıyorum. Ördek aşırı derecede yağlı oluyor arkadaşlar. Ve bütün yağı suyuna çıkıyor. Suyunda o kadar yağ olsun istemiyorum. Böyle çevire çevire yağlarını eritiyorum. Burada mühürleme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Çok kısa sürede yağlar tavaya, görüyorsunuz bakın nasıl yağları eridi. Daha önce farklı şekillerde ördek tarifleri de paylaşmıştım. O tariflerimi de gözden geçirebilirsiniz. Linklerini yukarıya bir yerlere yerleştiririm arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve şimdi yağı eriyen ördek etlerini tavamın içerisinden alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok yağ çıktı içerisine. Süzdürerek bu şekilde aldım içerisinden. Bir kabımın içerisine yağımı süzüyorum. Bunu da daha sonra çorbalarımda, pilavlarımda kullanırım. Güzel lezzet veriyor. Sonrasında tekrar aynı tavamın içerisine alıp içerisine ördeklerimin hizasında olacak şekilde sıcak su ilave ediyorum. İçerisine tuz, karabiber ve defne yaprağı ilave ediyorum. Ve son olarak da 2 diş sarımsağımı doğradım. Onu ilave ettikten sonra pişmeye bıraktım. 1,5 saat haşladım arkadaşlar. 1,5 saatte pişiyor ördek eti. Çiftlik eti ise tabii ki. Organikse bu süre daha da uzun olacaktır. Pişen ördeğimi suyun içerisinden alıyorum. Ördeğimi fırınlayacağım için borcamımın içerisine aldım. Ördekler fırınlarken de kurumaması için şöyle bir 3-4 kaşık ördeğin suyundan fırın kabımın içerisine ilave ediyorum. Ve 200 derece fırında ördeğim kızarana kadar pişiriyorum. Şimdi ördeğimin suyunda patatesimi pişireceğim. Patateslerimi küp küp doğradım. Az suyla pişireceğim. Fazla suyu kalmayacak içerisinde. Onun için suyundan biraz aldım. İçerisine tuzumu ilave ettim. Ördeğin yağından 1-2 kaşık ilave ettim. Suyum artık yağsızdı. Ve son olarak içerisine karabiber ilave edip karıştırıyorum.
Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Şöyle hafif altı kızaracak şekilde patateslerimi pişirdim. Gerçekten bu şekilde patates muhteşem oluyor. Ördeğim de patatesim de pişti. Artık şimdi servis aşamasına geçiyorum. Servis tabağıma biraz patatesimi aldıktan sonra şimdi gördüğünüz gibi bakın ördeğim de nar gibi çok güzel kızardı. Patatesimle ördek etimi birlikte servis yapıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.